Biraz senden bahsedelim mi? Sen gerçekten kimsin? Sen olmak istediğin gibi biri misin gerçekten? Hiç düşündün mü? Gerçekten olmak istediğin gibi giyiniyor musun? Gerçekten olmak istediğin gibi kahkaha atıyor musun? Yoksa insanlar ne düşünür diye düşünüp kahkahalarını saklıyor musun insanlardan? Sen gerçekten istediğin gibi bir hayat yaşadığına inanıyor musun? İstediğin kitapları okuyor musun? İstediğin filmlere gidiyor musun? İstediğin gibi arkadaşlıklar edinebiliyor musun? Kendini değerli görüyor musun mesela? Bunları hiç düşündün mü? Biraz senden bahsedelim istiyorum. Biraz gerçekten olup olmadığın kişi olmandan bahsedelim. Gerçekten istediğin gibi bir çizgide ilerliyor musun? Bunu konuşalım biraz. Mesela ben istediğim kitapları istediğim zaman okumak istiyorum. İstediğim yolda ilerlemek istiyorum. Sen de öyle yapıyor musun? İçinden geldiği gibi konuşabiliyor musun? Kendi ses tonunla konuşabiliyor musun? Yoksa toplumda insanların ne diyeceğini düşünerek kendine bir karakter mi belirledin? Aynalara bakınca gerçekten olmak istediğin kişi gibi davranıyor musun? Yani kendine dürüst müsün? Sen gerçekten kendine iyi davranıyor musun? İnsanlar ne düşünür diye mi yaşıyorsun bu hayatı, yoksa kendine ilerleyebileceğin gerçek bir yol, gerçek bir hedef belirleyerek mi ilerliyorsun? İstediğin kitapları okuyup istediğin arkadaş ilişkilerine sahip olabiliyor musun? İstediğin zaman istediğin şekilde kahkaha atabiliyor musun mesela? Bunları hiç düşündün mü? Ben mesela belgeselleri izlemeyi çok seviyorum. Ama sen insanlar sürekli diziler izliyor diye dizilere bağlı mı kalıyorsun? Yoksa farklı şeyler de izlemeyi seviyor musun? Mesela ben arabesk müzik dinlemeyi çok seviyorum. Sen de seviyor musun? Arabesk müzik dinlemeyi seviyorsun da insanlar ne düşünür diye bunu gizleyip gizli gizli mi dinliyorsun? Yoksa hayır, kendi karakterini ve kişiliğini gösterebiliyor musun? Etrafındaki insanlar modaya uyup modaya uygun giyiniyorlar diye sen de mi öyle yapıyorsun? Yoksa hayır, istediğin renkleri, istediğin tarzı, kendi istediğin gibi giyinip kendi modanı yaratabiliyor musun? Kendince doğal, kendince gerçekten davranabiliyor musun? Bunları hiç düşündün mü?
İnsanlara yalan söylüyor musun? Yani gerçekten olmak istediğin karakteri gösteriyor musun insanlara? Sen nasıl birisin? Sen kimsin? Bunları hiç düşünüyor musun? Dışarıda insanlar senin hakkında ne düşünür diye durup kendine bir karakter maskesi takıp mı çıkıyorsun dışarıya? Yoksa hayır, orijinalimi sevsinler ya da sevmesinler diyebilecek kadar özgür müsün? Kendimizle çıktığımız yolda kendimize denk gelip kendimizle ilerleyebilirsek özgür oluruz. Özgür olabilmek için ilk önce kendimizi bulmalı. İlk önce kendi yolumuzda ilerleyebilmeliyiz. Yani bunun yolu da kendimize dürüst olmaktan geçer. Bunun yolu kendimize inanmaktan geçer. Kendimizi sevmekten geçer. Seni sen seversen herkes sever zaten. Sen sevmezsen hiç kimse sevmez. Aynada kendine sen yalan söylemezsen sana kimsenin yalan söylemesine de müsaade etmez karakterin. Ama sen daha kendine bile dürüst olmazsan sana da kimse dürüst olmaz. Olur. Hayatta yanlış insanlarla da karşılaşabiliriz. Yanlış insanlar hayatımıza hep bir tecrübe olabilir. Hep ilerleyebileceğimiz, önümüzü görebileceğimiz insanlar olurlar aslında. Mesela bize kötülük eden insanlardan öğreniriz iyi kalmayı. Onlar bize kötülük ettikçe biz iyi kalarak öğreniriz kendimizle barışmayı. E kendimizle barışınca da kendimizle ilerlemeyi, kendimize güzel izler ve hedefler belirlemeyi, e sonra da özgür olmayı öğreniriz. İnsanlar bize iyi kötü ne yaparsa yapsın, kendimizi, duruşumuzu ve karakterimizi bozmadığımız sürece gerçekten olmak istediğimiz kişi oluruz. Bunları hiç düşünüyor musun? Mesela istediğin gibi biri olabilmek için gerçekten oturup kendinle hiç vicdan muhasebesi yapıyor musun? Dışarı çıktığın zaman, evde oturduğun zaman, yalnız kaldığın zaman, sevgilinle birlikteyken, en yakın arkadaşınla birlikteyken gerçekten olmak istediğin gibi biri gibi davranabiliyor musun? Bunları kendine gerçekten sormanı istiyorum. Kendine sor. İstediğin kitapları okuyabiliyor musun? İstediğin yolda ilerleyebiliyor musun? Gerçekten kendi hayalindeki mesleği mi yapacaksın? Yoksa hayır, toplumun senden istediği, annenin babanın senden istediği hayatı mı yaşayacaksın? Mesela tek derdin evlenip bilezik sahibi olmak ya da evlenip eşinin yaptığı yemekleri yiyip maç izlemek mi? Yoksa hayır, dünyayı görmek, yeni yerler keşfetmek, yeni duygular tatmak mı? Bunları düşünüyor musun? Bence düşün. Çünkü ilk önce kendinle yola çıkacaksın. Sonra yola çıktığında karşılaştığın insanlarla ilerleyeceksin. Bazıları geride kalacak, bazıları seninle devam edecek, bazılarını keşke tanımasaydım diyeceksin. Ama hep ilerleyeceksin. Hep ileri gittiğin zaman da kendini bulacaksın.
Kendini bulduğun zaman da özgür olacaksın. Bunları bir düşün, olur mu? Kendini bir düşün.